Ses, ses. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali Öztunç aramızda, alkışlarınızla.
Önce alkışı bu çocuklara, gençlere alalım. Çünkü biz bu parkı onlar için yaptık, onlar için dizayn ettik. Biz göreve geldiğimizde dört yüz sporcusu vardı Belediye Spor Kulübü'nün. Bugün gururla söylüyorum, beş branştan yirmi sekiz branşa dört yüz öğrenciden üç bin yedi yüz öğrenciye çıkardık sporcularımızı. Bu güzel ekibi kutluyorum. Spor müdürlüğümüz olsun, Belediye Spor Kulübümüz olsun. Bu parkta on dört ayrı dalda spor yapılabiliyor. İşte bilardo salonumuz yukarıda, tenis kortlarımız var, yüzme havuzumuz var. Ee, bir müjde daha olsun. Hemen yukarıda bir park daha var, beş dönüm civarında. Oraya da basket sahaları, voleybol sahaları, halı saha kazandıracağız. İnşallah onu da hep beraber gelecek sene açarız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.
Bugün sabah saatlerinden itibaren İzmir'de çeşitli açılışlar, etkinlikler, hava sıcak, Güneştepe'de çalıştık derken buraya geldik. Süper güzel bir havuz. Aslında buraya girip serinlemek istiyor insan ama ne işte mümkün, vakit yok. Artık çocuklar bizim yerimize girerler. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Var olan bir tesisi, restoran olan bir tesisi gayet güzel bir spor alanı haline getirmiş. Yüzme havuzu, spor merkezi, güzel bir Atatürk heykeli. E, eline emeğine sağlık. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler işte böyle çalışıyorlar. Ben başkanımıza bir alkış istiyorum. Utku Başkan'a bir alkışlar mıyız? İzmir'de gayet güzel çalışıyor Cumhuriyet Halk Partili belediyeler. Çiğli'de gayet güzel çalışıyor. İstanbul'da öyle, Ankara'da öyle. Halkın belediyeciliğini yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi nerede çalışıyorsa, nerede emek veriyorsa güzel olanı yapıyor. İstanbul'da her şey güzel olacak demiştik. Hem İstanbul'da oldu, hem İzmir'de oldu. Ama az kaldı, on ay sonra Türkiye'de her şey çok güzel olacak. Çünkü geliyor gelmekte olan, artık bu iktidardan kurtulacağız, kurtuluyoruz. İktidardan kurtuluş için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İki etkinliğimiz daha var. Kusura bakmayın, kısa kesmek durumundayız. Hayırlı uğurlu olsun. Az önce yukarıda çok güzel bir bilardo salonu var. Bilardo salonunda İzmir İl Başkanımızla bir bilardo maçı yaptık. Ve İzmir İl Başkanımızı yendim bilardo maçında. Bir dahaki sefere geleceğim. Geldiğimde buraya bu havuzda Utku Gümrükçü ile yüzeceğiz. O İzmirli, İzmir çocuğu, ben Maraşlıyım. Bizde deniz yok. Ama göreceksiniz, yüzersek de onu bu havuzda geçeceğim inşallah. Efendim saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.